Merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün Boosters'te 5000 altın veren kod vereceğim ve çekiliş yapacağım. 5000 altın kodu olmazsa yorumlara linkini atacağım.
Hold me close till I get
Eğer bu 5000 altını 100 kişi alırsa 3 el çekilişi yapacağım. Bir de ben rastgele ödül veren bir link atacağım, o linki de tıklayıp ödülünüzü alabilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Sonraki videoda görüşürüz biraz. Davet Daim'i izleyin.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.